Mesela Hasan Can'a gelinceye kadar inanın bu ülkenin siyasetçisinden sanatçısına kadar yığınla sıçma hikayesi yazıyorlar. Biz yiyoruz. Mehmet Özışık'la sıçma hikayelerine hoş geldiniz. Bugünkü konumuz konuşanlar. Tahtaya yazmış olduğum isimler zannedersem Türkiye'de en çok sıçma hikayeleri olan insanlar. Bunların başını Kemal Kılıçdaroğlu alıyor. Akabinde Meral Akşener geliyor. Meral Akşener'in de altı tane çarpısı var. Peşinden Ekrem İmamoğlu geliyor. Onun da dört tane. O biraz az küfürbaz. Sanatçılara geldiğimizde de lider burada Şahan Gökbakar. Adam bize bir seri çekti. Recep İvedik Türkiye'de bildiğiniz rekor kırdı. Anlatmış olduğu hikayenin içerisinde ne var? Orama burama koy <laughs> Recep İvedik. Filmlerini izliyorsunuz, baştan sona argo ve küfür içerikli. yedi tane çarpıyı da ona veriyoruz. Cem Yılmaz kaliteli filmler çekmiş olsa da stand-up gösterilerinde o da tamamen belden aşağı muhabbetlerle bizden beş tane çarpıyı hak etti. Çok güzel hareketleri eğer izliyorsanız belden aşağı esprilerle kendilerini ortaya koyuyorlar. Onlara da dört tane. Güldür Güldür Şov'da aynı güzergahta hızla gidiyor. Onlara da dört tane çarpı verdik. Şimdi bunu niye örnek olarak gösterdim? Hani gündemimizde Hasan Can Kaya var ya, malumunuz gazeteci Nihat Genç kendisiyle ilgili ağır bir eleştiride bulundu. Müptezelin teki çıkmış küfrederek para kazanıyor dedi. Hasan Can da buna cevap verince bir anda T T listesine girdi. Zaten T T listesine girdiğin an itibariyle seninle ilgili kararı orada veriyorlar. İşte bir suç işlemişsin, ya serbest kalırsın ya da tutuklanırsın. İkisinden birisi. Serbest mi kaldın? Hemen T T listesine seni çıkarıyorlar. Tekrar yeniden bir gözaltı süreci başlıyor, tutuklanıyorsun. Ya da mahkum mu oldun? Yine T T listesine çıktığında kamuoyu oluşuyor, otomatikmen seni serbest bırakıyorlar. Türkiye'deki adalet sistemimiz Twitter üzerinden yürüyor. İşte bunun son örneği. Hasan Can Kaya ile ilgili bugüne kadar RTÜK hiç devreye girmemişti. Ne zaman T T listesinde bir numaraya çıkınca RTÜK apar topar devreye girip programı ile ilgili inceleme başlattı. Benim şahsi görüşüm burada Hasan Can'a haksızlık yapılıyor. Hatta Hasan Can için söylenen olumsuz cümlelerin hiçbirisine de katılmıyorum. Bir kere Hasan Can çok akıllı bir adam. Çok iyi bir analizci. Nasıl analiz ettiğini size izah edeyim. Hasan Can ne yapmış biliyor musunuz? Türkiye'deki gerek sanatçıları, gerek aile yapısını, gerek siyasetçilerin hepsini tek tek oturup analiz etmiş, takip etmiş. Ve ortaya böyle bir program çıkarmış. Konuşanlar programı.
Açıp izlediğinizde tamamı küfür. O ona küfrediyor, bu buna küfrediyor. Anılarını anlatıyorlar. Anıları insanın yüzünü kızartıyor. Adına da sıçma hareket ediyorlar. Ha katılan insanlar hani Müge Anlı'nın programına katılan insanlarla eşdeğer olsa dersin ki ya götürüyorlar. Ya katılanlar emniyet müdürleri, avukatlar, bazı bayan katılımcılar var. Ne iş yapıyorsunuz? Ben polis memuruyum diyor. E peki bebiş diyor, bir sıçma hikayeni anlatır mısınız diyor. Kadın bir hikaye anlatıyor. İnsan dönüp diyor ki ya bu namahrem değil miydi? Yatak odasında gelişen bir olayı niye bunlar anlatıyorlar? İşte senin benim sormuş olduğum soruyu Hasan Can Şahan Gökbakar'la keşfetmiş. Şahan Gökbakar bugün Recep İvedik filmiyle millete etmediği küfür kalmadı. Bundan dolayı da servet sahibi oldu. Hasan Can bunu izledikten sonra dönüp demiş ki ulan bu adam çıkıyor küfür ediyor. Yani bildiğiniz her türlü argo cümleyi orada kullanıyor. Artı on sekizin ne kadar rağbet gördüğünü toplum olarak hepimiz gördüysek Hasan Can da görmüş olmalı. Sonra Cem Yılmaz'ı örnek almış. Cem Yılmaz'ın stand-up'larına bakın. Mesela bir zenciden bahsederken avret yerlerini işaret ediyor. Oo, zenciler böyle şarkı söylüyormuş. Ya da bir Viagra'dan bahsederken ölmüş bir insanı tabuta yatırıyor. Bizim Davut abi diye millet kırılıyor. Yapmış olduğu esprilerin tamamı bel altı. Ya bir fıtık rahatsızlığını anlatırken işi cinsellikle bağdaştırmak komik olmamalı ya. Bir acıdır o. Ama anlatıyor ve prim yapıyor. E şimdi Hasan Can da Cem Yılmaz'ın bu tutumunu görünce bir vazife çıkarmış. Bu örnekleri çoğaltabiliriz. Gündüz kuşağındaki televizyon programlarına bakın. Ya işte dede olan kişi torunun babası çıkıyor. Bunu kamuoyuyla paylaştıklarında stüdyonun normalde yıkılması lazım. Ama bununla ilgili ertesi gün reyting rekorları kırılıyor. Biz dizimizi dövmekten heder olurken onlar çıkıyorlar, biz rekor kırdık diye övünüyorlar. İşte güldür güldür şovu izliyorsunuz, çok güzel hareketleri izliyorsunuz. Hepsinde bel altı esprileri var. Güldürürken düşündüren o komedi artık tarih olmuş. Kimse bunu umursamıyor. İşte Hasan Can bunların hikayesini görerek yola çıkmış. Bugün Konuşanlar programını yapmış. Hasan Can siyasetçileri de çok iyi takip etmiş. Mesela Kemal Kılıçdaroğlu'nu çok iyi analiz etmiş. Burada Kemal Kılıçdaroğlu'na özel bir ödül verilmesi gerekiyor Hasan Can tarafından. Referansı o ya. Onun için yedi tane çarpı koyduk sıçma hikayelerinde adam Bir numara. Kemal Kılıçdaroğlu küfürbaz bir insan. İşte çıkıp Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın rahmetli annesine küfretti. Senin ananı ananın falan dedi ya. Açın YouTube'da izleyin. Bununla ilgili çok uzağa gitmeye gerek yok. Ana muhalefet partisi genel başkanı. Adam çıkmış kürsüde konuşma yapıyor. Şu eli bu şekilde getirdiğinizde ne anlama geldiğini herhalde biliyorsunuz. Şu elin, ben yapamıyorum, utanıyorum çünkü. Şu eli bu elin üzerine getirdiğinizde Özgür Özel'e göre sinek kovalıyorsun. <laughs> Ama bana göre başka bir anlamı var. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bu rezalet yaşanırken bunu yapan Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı alkışlarla tebrik edildi. Kemal Kılıçdaroğlu bu ülkenin Cumhurbaşkanı olmaya aday. Bu adam porno bir kaseti topluma izleterek eski Genel Başkanı Deniz Baykal'ı istifa ettirdi ya. Ya bunun ötesi yok ki. Meral Akşener'e gelecek olursak Meral Akşener de aynı çizgide devam ediyor. Mesela çıktı grup konuşmasında yavşaklar kelimesini kullandı ya. Bir erkeğin bile toplum önünde kullanmaktan haya ettiği kelimeleri çok rahat bir şekilde kullanabiliyor. Senin bacını nokta nokta ne yaparım diyen kendi yanındaki bir milletvekilini savunma adına söyledi. Pornodan bahsetti ya. Küfürün biri bin para. Mesela Ekrem İmamoğlu çıktı kamuoyunun önünde valiye it dedi ya. Gerçi Ekrem İmamoğlu'nu onlardan ayıran, yani dört tane çarpıyı hak etmesinin sebebi manevrası çok iyi. Burada valiye it dedi, ekranların karşısında dedi, ya ben basit dedim. Bu isimleri çoğaltabiliriz. Gündüz kuşaklarına çıkan sıradan insanların konuştukları kelimelere bir bakar mısınız? İşte diyor ben geldim, üst komşum beni hamile bıraktı. Kocasıyla iddiaya gidiyor. Diyor ki alt komşudandı. Kocası diyor ki yok üst komşudandı. D N A sonuçları geliyor. Stüdyo yıkılıyor. Ben haklı çıktım diyor. Üst komşuydu. Kocası da diyor ki tüh ben kaybettim. Allah belanızı versin diyen yok ya. İşte Hasan Can tüm bunların hepsini takip ederek şu sonuca varmış. Ulan demiş, konuşanlar diye bir program yapacağım. İsmine baktığın zaman dönüp diyorsun ki burada yani bildiğin uzay bilimleri konuşuluyor, tıp konuşuluyor, siyaset konuşuluyor. İnsan bir programa girince boğuluyor kardeşim. Acun Ilıcalı da zannedersin öyle bir fikre kapılmış olmalı ki bu programa servet ödedi. Koş koş dedi, sen benim programda yayın yap. Lan programa bakıyorsun, adam altına bir tane sandalye çekmiş.
Bir kravat indirmiş aşağıya, ayak ayak üstüne, arkasında bir tahta. Bebiş, sen şu sıçma hikayeni bir anlat bakayım. Sen nereden geldin? O senin sevgilin mi? Erkeğe soruyor. Diyor ki sen burada hangisinden hoşlandın? Bundan çok etkilendim diyor. Peki bu ne zamandan beri var? Aşağı yukarı iki senedir var. Nihat Genç de bugün uyanmış. Niye? Bir tane kız çocuğu Hasan Can'a diyor ki valla babamla diyor sizi izliyorduk. Yüz böyle. Babam geldi bana dedi ki kızım bak dedi. Şu Hasan var ya çok pis birisi. Hasan da cevabı yapıştırıyor. Senin babanı bilmiyorum neresine koyayım. Ha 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 alkışlar. Bu küfürbaz ağzından dolayı adam prim yaptı. Transfer oldu ya. Ben burada boğazımı yırtıyorum. Türkiye ile ilgili olumlu yığınla cümle var. Bana kimse transfer teklif etmiyor. Çünkü ben küfürbaz değilim. Çünkü ben bel altı konuşmuyorum. Ya Hasan Can'a gerek yok ki. Danla Bilic de çıkıp orasına burasına makyaj süre süre milyonlarca takipçisi var. Enes Batur mesela. on milyonun üstünde takipçisi var. Ya benim on milyonun üstünde takipçim olsa yemin ediyorum ben oturur başka şeyler yaparım ya. Ha bütün bunları izleyip gördükten sonra dönüp Hasan Can'ı neredeyse tebrik edesin geliyor. Çünkü bu ülkenin aile yapısında bozukluk oluşturdular. Sanatçı kesiminde bozukluk oluştu. Ya nerede eski filmler? Rahmetli Kemal Sunal hem düşündürüp hem güldürüyordu. Gülme hikayelerinin içerisinde bile bir duygusal an geliyordu. İnsan gülerken ağlıyordu. Şimdiki komedi filmlerine bakar mısın? Aykut enişte. Ya senaryoya bakıyorsun insan kafayı yesi geliyor. Ulan bu nasıl bir senaryo ya? Şarkılar bile anlamını yitirdi ya. Sabah kalktım, oturdum, kahvaltı yaptım, iki tane yumurta yedim deyip şarkı yapıyor ya. Ve bu şarkıların tamamı titi listesine giriyor. Keza diziler. Dizilerde de artık hikaye olmadığı için o ona bakıyor, bu buna bakıyor. O ona bakıyor. Zoom sürekli onlara bakıyor. otuz beş dakika bir insan insanı niye bakar ya? Hele A T V'de bir tane dizi var. Bir Zamanlar Çukurova. Ya bitmedi gitti. Ne kadınmış arkadaş. Ya Yılmaz'ı çürüttü, öldü. Demir öldü. <laughs> Ya yeni sevgililer buldu ya. Ya Fekeli'yi öldürdüler. Hala öldü. Halanın yeğeni öldü. Ya Züleyha'nın alnında kırışık yok ya. Hala gülüyor. <laughs> Sen yeni mi geldin bebişim? Başlıyor hikaye. Ya arkadaş bitir artık ya. Ya bir hikayenin sonu olur. Diyeceğim o ki yani Türkiye'de sadece Hasan Can'la ilgili yorum yaparsak kendisine haksızlık yapmış oluruz. Mesela Hasan Can'a gelinceye kadar inanın bu ülkenin siyasetçisinden sanatçısına kadar bildiğiniz yığınla sıçma hikayesi yazıyorlar.
Biz yiyoruz ama. Herkes mi böyle? Hayır. Bizdeki sıkıntı da burada başlıyor. Düzgün olanlar da prim yapmıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan mesela. Adamın yirmi yıllık siyasi hayatında sadece söylemiş olduğu bir cümle var. Ananı da al git. O cümleyi bir türlü bitirmiyorlar. Hani Cumhurbaşkanı Erdoğan, Kemal Kılıçdaroğlu ya da Meral Akşener gibi olsaydı acaba ne olurdu? Ben ne olacağını söyleyeyim. Cumhurbaşkanı Erdoğan daha çok prim yapardı. Toplum olarak biz küfürbazlara, bel altı espri yapanlara daha çok sempati duyuyoruz. Adam hizmetleriyle, duruşuyla, liderliğiyle, her şeyiyle on puanlık adamken bugün Türkiye'nin neredeyse yarısı istemez konumunda. Alternatifi kim? Kemal Kılıçdaroğlu. yedi çarpıyı hak eden sıçma hikayelerinin dolu olduğu Kemal Kılıçdaroğlu da bugün Türkiye'de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın rakibi olarak görülüyor. Allah toplum olarak hepimize akıl fikir versin. Benden bugünlük de bu kadar. Yeni bir videoda görüşünceye kadar hoşça kalın efendim. Kendinize çok iyi bakın.